Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Sonic 1 ve Sonic 2 oynuyoruz. Bunlar ikisini videoda ikisini birden oynayacağız. Yani birden değil de yani bundan sonra bunu birisini ve ikisini oynayacağız yani demek istedim. Neyse, bir de yorum atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. O zaman başlayalım. İlk önce Sonic 1'den başlayalım. Arkadaşlar ben buna devam ediyorduk Tails'la. Tails'la ikisi de Tails'la birlikte oynanıyor. İşte burada. Bak, şurada göstereyim size. Burada. Burada işte. Arkadaşlar bir de çok hastayım. Bir de yoruma çok geçmiş olsun yazın. Neyse, Tails gelme. Tails de benim hep taklidimi yapıyor ya. Niye? Oğlum ne oluyor? Aa abi. Ya bizi fırlattı. Ya oğlum bizi niye fırlatıyor ya? Oğlum bak Tails taklidimi yapma, sinirlendiriyorsun beni. Adamı sinirlendirme. Bu hep böyle ya Tails. Hadi, bak. Burası birazcık zor yani. Bak burada testleri görüyor. Arkadaşlar. Aa, Tails gel lan. Tamam. Hoppa. Tamam. Hoppa. Burası birazcık zor. Ah, öldük öldük öldük. Öldüm yaklaştım yani. Ah, kaybettim. Bir de şunu nasıl yapacağınızı söyleyeyim ikisini de. Arkadaşlar. Söylüyorum. Şöyle olsun. Tamam. Ya da yok. Dur şöyle. Tamam. Tamam. Böyle. İşte böyle gidiyorsunuz. İşte karanlık yap. Böyle artı tuşuna basıyorsunuz. Şu artı tuşuna basıyorsunuz, tamam mı? Öyle yapabilirsiniz. Ama Knuckles'ta olmuyor Knuckles. Knuckles'la neden olmuyor bilmiyorum.
Allah düştük ya. Oğlum başlar başlamaz öldüm. Tamam. Böyle alabilirim. Ben bu sefer buradan gidiyorum. Burası zor oluyor ya. Aha tuttu beni Tails. Tails beni tutabiliyormuş. Ben zaten biliyorum abi. Ben niye öyle sordum ki, zaten Tails beni tutabiliyordu. Sen de ha, burada da geçebiliyormuşuz. Buradan zaten geçebiliyorduk. Aa, abi ben de çok kötüyüm ya. Neyse yeni efsane model. <coughs> Gördüğünüz gibi ben ama Tails'e kazanmıştım. Knuckles hala açmamış. <coughs> Öksürüyorum ya. Hep öksürüyorum. Günlerdir öksürüyorum ya. Knuckles'ı denge böyle olur. Neyse. Burayı da şey. Şöyle. Şöyle şöyle olursa tam bir Knuckles'a benzemedi bence. Neyse boyamayak ya. Sonic ikisiyle devam edeceğiz. Oha bunlar ne arada boyadı. Neyse hadi bakalım başlayalım. Tails ve Sonic.
Evet, green, green. Yeşil, yeşil ortamdayız. Green, yeşil demek. Herkes bilir zaten. Dur şöyle. Tails gel Tails. Zaten gelir. Bazı zor yerlerde gelemiyor ki Tails. Ben bir kez Tails'le oynamıştım videosu. Var ya Tails. Resmen ben uzun Tails uzaktaydı, tamam mı? Tails var ya. Hani benim gibi fırladı ya. Galiba Tails enerjiyi çok çok kaçırmış. O nasıl bir hızlı? Oha, hemen bitirdik. Sonic has passed. Has passed. Skorumuz tam bonus. Bonus. Bir dakika, suyumu içeceğim. Tamam hadi. Hadi bakalım. Hadi ya. Oha. Oğlum aşağı düşüyorum, yardım et. Ben bilerek düştüm ya. Ben niye yardım ettim? Ne oluyor lan bana? Neyse. Oha. Yok be. İşlendim artık. Ne oluyor lan? Neyse ya. Yeni ikincisine geçeyim bari. Şaka, böyle şaka. Burada da böyle tutuyoruz. İşte buna çıktı. Dur şunu çekeyim öyle tamam. Yani değil de. Okey. Tamam. Şimdi neyden başlasam ben? Oo. Ya, en zoru. Diğer yerden başlayalım. Şimdi burayı yapacağım. Dansımız işte burada da robot Sonic'imiz var. Ezber zaten robot olarak biliyorsunuz beni. Bu arada Sonic bilenler de abone olup like atsın.
İşte. Yorum da atabilirsiniz. Öldüm ya. Ben burada çok kötüyüm ya. Eggman'in robotunda daha çok kötüyüm. Onu Eggman'in robotunu hiç yenemedim ben. Evet. Hayır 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 hayır. Abi ya ben buna bıktım ya. Bıktım ya. <coughs> Evet, burada son yerimizi devam ediyoruz. Biraz. <coughs> Ouch! Ne oluyor lan bana? Oğlum ben delirdim. Ben hep böyle öksürüyorum ya. Resmen abartarak öksürüyorum. Neyse devam devam. Devam. Ouch. Allah'ım bunun topu ne kadar da parlamış. İki de ne kadar da parlak. Hoppa oğlum oğlum. Şunu şu taşları kırabiliyoruz. Çok kötü yaptın beni. Sen beni patlatamazsın değil mi? Sen sarıya kırmızı oluyorsun çünkü. Çıkalım. Oha oha oha. Ne yapıyorsun? Hadi böyle ne kadar da parlıyorsun. Neyse. Aa ben bu canavarı biliyorum. Oğlum senin burada niye kalıyor? Kalır kalır. Hep kalır hep. <coughs> Çok kolaydı. Git. Abi gelme abi. Ben neden açıyorsun bilmiyorum. Oha nereye geldik? Oğlum bu ne? Ah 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 öldüm öldüm öldüm. Ben niye öldüm ya? Ya abi 12 12 evet neyse yani.
Burada, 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 burada. Hepsi burada. Bir dakika, yok. Bunu da mı bölümlesek ya? Bir videoda da bölümleriz bunda. Hiç bölüm yok ki. Bakıyoruz. Sıkı öksürüyorum yani çok. Hoppa, selamünaleyküm. Attım şapkayı. Şapka değil de o bir şey yani. Keskin. O ne lan? Pırta pırta pırt pırt. Oğlum ne, yeter yeter ya. Satılmış. Kaça satılmış neyse. Sakin. Yani senin kaç tane var? Ya. Neyse, devam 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 ki. Geliyoruz. Tamam. Oha, çok iyi lan. Oğlum sen niye yavaş zıplıyorsun? Sanki yavaş dönüyorum gibi zıplıyorsun. Öldüm öldüm. Bu da koruyucu kalkan. Kalkan gibi bir şey işte yani. Ne olabilir başka? Allah. Abi ya bırak peşimi. Lan ne yapıyorum? Şiddet öksürüğü, herkes kaçsın benim öksürüğümden. Hı? Tamam.
Oha oha. Oğlum ne yapıyorsunuz? Öldürdüm de ben burayı nasıl yapayım ya? Ben burayı hatırlamadım. Nasıl yapıyordum burayı? Arkadaşlar. Burayı oynayanlar yorumlara yazsın, bu soruyu nasıl yapıyordum? Unuttum yani. Lan. Öyle. Ha. Tamam hadi. Lan ne oluyor lan? Ne oluyor? Lav mı geliyor lan geliyor? Aa, lav geliyor valla. Sen mi lav mı? Sen geliyor. Neyse yani. Oha oha. Hadi şunu yapalım. Gelecek mi? Gelmedi. Parmağım gelmedi. Allah'ım ya senin. Oğlum seni yeneceğiz oğlum. Oğlum seni yeneceğiz. Neyse. Neyse arkadaşlar. Video bu kadar olsun. Bu kadar olsun yani. Bir videoda da bunu belki yaparız. Yani abone olup like atmayı unutmayın. Video zil tuşunu açmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. O zaman başlayalım. Ben bunu zaten söyledim. Abone olup like atmayı unutmayın. Neyse hadi görüşürüz.